Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile'de abimle beraber iki kişilik modda yeni serüvenimizde hayatta kalmaya çalışacağız. Her zamanki gibi hedefimiz birincilik. Ee, elbette kimi zaman birinci olamayabiliyoruz. Kimi zaman değişik adamlar çıkıyor. Kimi zaman adamlar bizi arkalıyor. Öyle bir, bile ölebiliyoruz. Ama fakat her zamanki hedefimiz birincilik arkadaşlar. Ee, bugün büyük bir yere de atlamayacağız. Küçük bir yere de atlamayacağız. Orta bir yerlere atlayacağız arkadaşlar. Ee, az ev olan bir yere atlarsak arkadaşlar bildiğiniz gibi hiçbir şey bulamıyoruz. Çok ev olan, ev olan yere atlarsak çok adam oluyor. Ya ölüyoruz ya da e, çabucak kaçmak zorunda kalıyoruz. Onun için ne büyüğe ne küçüğe arkadaşlar atlayacağız. Uzun sürede hayatta kalmaya çalışacağız. Ee, girdin mi abi sen oyuna?
Girdim.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi herkes tatile girdi ve bu sebepten dolayı İnternetler biraz düşüyor. Çünkü çok fazla kişi oyunlara her şeye girmeye çalışıyor. Yakında bom- bomba patladı ya abi. O neden patlattı?
Yalnız ben silah aldım.
Evet.
Ha, silah göstermiyor diyecektim. Göstereyim.
Kimi zaman oyuna ping giriyor. Ne yapayım ben de sana sıkacaktım. <laughs> Süreyi bitirdi.
Oo, çok değişik bir yere atlıyor ya.
Doka ineyim mi?
Ne?
Helikopterli yer vardı ya. Ha, rank mı?
Bence oraya inme.
Bu ne abi biliyor musun?
Bilmiyorum.
Basacaktım basmadım. <laughs> Ne olur ne olmaz. Ee, ben atlatıyorum bu arada. Bence yeni gelen bölgede bir yere atlayalım.
Atla.
Ambarlı yer vardı ya abi, iki ambar. Oraya atlayacağım.
Hmm, aşağıda.
Ee, az daha geçsin. Arkadaşlar normalde P U B G'de daha yavaş gitmesine rağmen bunda uçaklar daha hızlı gidiyor ve bu daha güzel bir dezavantaj. Bir yandan kötü ama arkadaşlar bir yandan da çok iyi oluyor. Ee, abi sen hemen giriştekini al. İndiğimiz yerdekini, ben hemen şu ileridekine gideyim. İleride adamlar var. İleride bir de evler var ya abi. Kara borsada.
Aynen.
Orada adamlar var.
Ben silah buldum. Sen düş.
Ben de M S M C buldum. Silah denilebilir mi bilmiyorum ama.
Oo, burada A S M var. G K S var.
Başka. Valla. Bir, bir silah da bize ayır. Hiçbir şey bulamadım ben. Seri bomba alsana abi ya.
Vallahi bulursam alırım.
Ben seri bomba buldum.
Burada yeni bir silah var. Man sıfır.
Abi bütün mermisini almışım ben. Ne yapayım onu? Sende yedi altmış iki ne var? Ha. Tamam.
A S M var.
G K S. Bir şey değil mi? Bütün silahlarımın mermisi aynı. Gerçi iki tane silahım var da. <laughs> Hah buldum.
Bu, bu geldi mi benim yanıma?
Abi. Ne buldum biliyor musun?
Ne buldun?
A K kırk yedi.
Tamam, benim silahımı bulmuş.
Nereye gidelim?
Ee,
Aha tepede adam var. Ve geliyor, dur dur sakın sıkma. Dur bekle gelsin.
nerede o?
Kayanın arkasında.
Ben istesem vururum şu an ona. Sıkayım mı?
Sık.
Ben sıktım, canını aldım. Ha adam var adam. Bir de adam var.
Kolla beni.
Arkada bir yerde.
Buldun mu?
Bayılttım bile. Ba- sıkma. Yerimizi belli ediyorsun ha. Dur ben şu uluyu alayım.
Bir şeyler var mı?
A K mermisi falan vardı, onları aldım. Mermi nasıl atayım?
A AK var bari, ikinin yerine A K alayım ben de.
Aynen. Mermi nasıl atayım? Adam bana arkadan sıktı abi, benim canım bile alamadım. Yukarıdakinde neler var?
Bir şey yok onda pek ya.
Benim için dipçik var.
Oo, Civizyon mudur nedir o?
Kaykom.
Kaykomun
Diyorum ben. Yıkacağım yazıyor ama. Hadi abi gidelim arabayla.
üç yüz kırk tane mermim var.
Adam var.
Nerede lan?
Sen mi sıktın, adam mı sıktı?
Yanlışlıkla ben sıktım.
Hı.
Belki birisi vardır diye. Sen neredesin ya? Ha gördüm. Aa, aşağıda silah çantası mı var ya?
Zıplamana gerek yok. Bilmiyorum. Abi motosiklet görürsen.
Bu da çok ses yapıyor ya.
İşte ondan diyorum. Hem bir yandan çok yavaş gidiyor baksana. Bu gidene kadar biz ölürüz. Ee, şuraya gireyim mi?
Gir gir, geçen yine buraya girmiştik. Bu sefer yeşilli yer benim.
Arkadaşlar birinci dur. Şuraya park edeceğim.
Çünkü
Ee, bir dakika dört yüz yirmi metre. Bir de alanın gelmesi falan filan daha var mesafe. J üç yüz elli sekiz.
aha adam var.
Valla. Geleyim mi öldüren mi?
O bende. Sen rahat ol.
Ölecek gibi olursan söyle hemen geleyim.
Dur dur. Sen rahat ol, o bende. Sis geçsin diye pustum. İki kişiler ha.
Aa, birini. Aa, ben birini gördüm.
Sık sık birini.
Dur. Ya şeyden merdivenler.
Salaklar sistem beni arıyor. Konteynerin arasına pustum.
Bir tanesi yanına şuraya geldi. Nerede ya o? Duvarın dibine geçti biri. Sana doğru geliyordu. Nereye gitti ya bu? Abi. Ha, bir tanesi şu tarafta.
Nerede lan?
Adam duvarın dibindeydi. Birden başka bir yere geçti. Bir tanesi şu yeşil evde. Arkasında bir yerinde.
Ha buldum.
Bir tanesi burada bir yerde.
Bulduğumu sıkayım mı direkt? Aha burada biri. Birini aldım ben. Biri de evin içinde.
Nereye gitti lan?
Biri evin içindeydi. Aa birini öldürmüşsün abi.
Öldürmüş mü?
Aynen.
Bırak bari ben sıkayım.
Hayır sen şu kapının girişindekini al işte. Bak burada da var. Allah yanlışlıkla ben alıyordum. Abi bende altı tane beyaz şey sarı çanta var. Canı yüze çıkaranlardan. Gel atayım biraz.
Tamam bekle dur. Sis bombasını alayım. Ya bir, bir tane düzgün silah bulabilsem.
Bir tane. Bu niye bir tane bırakıyor?
Şu kaybolma.
Abi gel iki tane bıraktım.
Tamam alacağım ya.
Fazla bırakmıyor niyeyse.
Bek.
Aynen. Bak arkada.
Şuradaymış. Araba.
Sen al diye bekleme, hemen gideceğiz abi. Alan geliyor.
Nerede lan? Ha buldum. Nerede araba?
Yanında.
Evi, evi de lootlayamadım adamların yüzünden.
Neyse gidelim alana, alana, alan daha önemli.
Arkadaş bu da odun gibi araba.
Adam araba gitmiyor ki. Odun olsa gene iyi. Dokun oraya vermiş alanı. Keşke doku atlasaydık. Helikopterimiz de olurdu. Üstte evler var. Gireceğim de alanı.
Kesin birileri vardır. Yok yok devam et.
Gireceğim de bak ama daha komple söylemedim. Gireceğim de. Araba sağlamdı. Ya in ya abi koş. Attı zaten arabada. Şurada silah çantası var.
Ha gördüm. Benim.
Al ben de evin içine gireceğim.
Hiçbir şey yok.
Flash bombasından başka hiçbir şey yok. Emin misin?
Hiçbir şey yok. Evet gel tepeye gel.
Hızlı çekim şarjör buldum ben. Neredesin sen? Ha, gördüm.
Sisi attı, ben konteynerin kapağıyla arasına bir girdim.
Adamlar iki kişi beraber gezermiş, ikisini aldık.
Aynen.
Emin değilim ama galiba botlardı. Da abi bir tanesi duvarın dibine geçti.
Bot olamaz ya.
Vallahi belli olmaz. Abi adam duvarın şey hani kalın yeri var ya.
Aynen.
Oradaydı, bir baktım birden adam evin içine girmiş.
Sanki
Ben videoda bakarım gene de. O adam emin değilim. De hile galiba. Herkese de hile demek istemiyorum. Fakat adam öyle bir şey yaptı ki birden evin içine şey eve gitmesi ayrı bir konu. Ben direkt duvarın yanına gittim. Abi dikkat et bak fena çatışıyor.
Arkadaşlar ee, A K kırk yedi bulduk biz. Bu A K kırk yedinin tahribat oranı, yani öldürme oranı yüksek olduğu için genelde hasar alanı ve tuttuğumuz bir silah.
Hasar alanı olarak söyleniyor.
Ee, diğer silahlardan dürbünlüler genelde çok iyi tutulan, çok can alan silahlar.
Alan yakın.
X P R iyi mesela.
Dikkat et abi. Sadece arkadaşlar dürbünü biraz yavaş dönüyor. P C'lerde, telefonlarda tam olarak bilmiyoruz.
Evet. İnterneti ve bilgisayarı iyi olan arkadaşlara çok iyi döneceğinden eminim. Bir kımıldama.
Çıkabilsem hakikaten yukarı. Abi yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Yok, ayak sesi duydum sana.
Benimdir, ben bir saattir koşmuş şu tepeye çıkmaya çalışıyorum. Heh. Çıktım. Bende dört x var. Ben bir musallat basayım.
Ben de bir şey.
Bende dört x bir de normal e, lazer nişangah var.
Bak bu taraftan birileri gelecek eminim ben.
Aynen. Ben diğer tarafa bakıyorum.
Tamam.
Ben alanı bir saattir yalnız bu taraftan gelecek sanıyorum ha. Tam ters taraftan. Benim musallat geçti. Onu da söyleyeyim.
Alan geliyor.
Evet. Alanı bir dışarı verecek. Gel abi gidiyoruz. Geliyorsun değil mi?
Geliyor.
Bak buradayım. Abi geçerken bir yandan da gözle sağa sola bak.
Tamam, bakıyorum ben zaten ha.
Aa, hemen arkamda mısın sen?
Arkanda.
Bir dakika şöyle bir bakıyorum da.
Arkanı kollayarak geliyor.
Abi ters koşma. Düz koş sen. Ben şey gözle etrafa bakıyorum. Bir şey oldu mu ben sana söylerim, hemen döner sıkarız. Dürbünleri sıkıyor abi.
Uf, ne sıkıyor.
M yirmi bir var ya, hızlı hızlı sıkan.
Ha.
Onunla sıkıyor, dikkat et. Onun hasarı yüksek miydi?
Bak şu teleferikle karşıya geçsek mi?
Geçelim. Alanda kalayım. Dur. Bir dakika.
Ben bindim.
Ben, ben, ben de bindim. Abi dur.
İkimiz.
Sen oraya in. Tamam ben geliyorum. Hemen geleceğim ben. Şu alttaki çekirdek. Uf. Eyvah. Eyvah. Üç tür yere iniyorum, yukarı çıkıyorum.
Orayı boşaltmışlar yani.
Ya boşaltsın, ben onun için gelmedim. Şu çekirdekten abi hani şu e, drone falan var ya.
Anladım, tamam, biliyorum biliyorum.
Onu güçlendiriyorsun herhalde.
Neyi kastettiğini. Drone güçleniyor artı can yönünden de güçleniyor.
Ben musallatı güçlendirdim. İstiyorsan sen de gel. Bekle ben yukarı çıkayım da beni oyun geri atıyor. Ben bir yukarı çıkarım, sonra çıkayım daha iyiydi. Sen nereden çıktık ya?
O drop düştü ileri.
Nereden, nasıl çıkacağız yukarı? Ben yukarı çıkamam. Yer bulmaya çalışıyorum.
Nereye düştü? Karşı tepenin arkasına drop düştü. Yoksa tepeye mi düştü ya?
İstiyorsan abi in, drone'u güçlendir.
Boş ver, gel tepeye gel.
Ben güçlendiriyorum.
Gel. Buraya şey düştü. Drop düştü.
Tepenin ardına düşmüş.
Aynen karşıdaki tepenin ardına.
Gidelim mi?
Gitme gitme.
Ha, adam gördüm.
Nerede?
Karşıdaki evlerin içine girdi. Sakın ateş etme. Biri daha olması lazım. İkisi mi girdiler yoksa tek mi girdi?
Beyaz taşlı ev mi yoksa alttaki sarı ev mi?
Ha o şey bak şurada. Şu beyaz taşlı.
Ha şey aşağıdaki. Tamam ben gördüm. Şu an istesem sıkar öldürürüm adamı.
Chip terminal is almost ready.
Bekle bir hareket etsin.
Yola çıkıp duruyor abi.
İkincisi nerede onu bir görelim. İşte kimse var mı diye.
Aslında. Bak. Benim flash'ım var abi. Flash'ı...
Bak biz oraya ineriz şimdi tam alanda.
Hayır hayır. Git, atabildiğim yere kadar atacağım. Adam zaten dikkati dağılacak.
The safe zone is collapsing.
Eğer iki kişiyseler.
Bekle, hayır hayır riske
Dur dur. Bir dakika. Rahat ol.
The revived flight will arrive in one minute.
Ben attım flash'ı.
atma işte. Allah bir söz dinle söz. Atma.
İki kişiler belli olsun işte.
Ya Allah Allah. Atma diyoruz atıyorsun ya. Bir şey yapma deyince yapma.
Adam dışarı çıktı. Geliyor yoldan.
Bak
Tek iki kişiler galiba. İki kişiler abi.
iki
Tank has been delivered.
Gördün mü adamların?
biri arkada arabaya biniyor. Sana diyoruz atmayacaksın.
Adamların kaç kişi olduğunu öğrendik en azından. Sıkalım mı?
Sık arabayı patlat.
A full-fledged tank has been dropped.
Enemy vehicles nearly done for.
Tamam iyi, adamları da kaçırdık. Tamam dur dur. Hiç sıkma, boşuna mermi harcama.
Yerimizi belli ettin durduk yere. Bekleyecektin, o adamlar arabayı almayacaklardı.
Ya boş ver.
Buraya çıkacaklardı. Bir söz dinlesen.
Bir şeyler geliyor ama ne geliyor?
Tank geliyor diyordu az önce.
Tank mı geliyor? Tank ne alaka?
Half of the teams are eliminated.
Şu alanı verse de. Ya ben yatamıyorum. Benimki çok kötü. Benimki eğilip adam var. Aşağıdalar.
Hangi tarafta?
Ee, aşağıda. Aşağıki tarafta işte. Gittiğim yeri gördün mü? Ben birini gördüm. Sıkayım mı?
Sık.
The revived flight will arrive in one minute.
Vurdum. Öldürdüm hatta. İki kişilerde bir şu aşağıda ceset var ya. O onu öldürdü, ben de onu öldürdüm.
Aynen gördüm.
Var ya abi adam e, kumun hemen dibinde kafası gözüküyor. En ufak mesafeden vurdum adamı. Ta kafadan. Ama niyeyse canı gitmedi sanki. Can, şey hasar aldı da.
Önümüzdeki adamları kaçırdık sayende ya.
Neyse gidelim abi hadi.
Tamam
Tamam.
The airdrop is coming.
gel Allah.
İlla yakalarız. Aa, bir şey değil mi? yirmi yedi kişi kalmış. Benim üç kilim var. Senin?
Benim şu an bir
Vallahi. Bir dahakine sen öldür.
tepeye çıkmamız lazım. De dur.
Karşı tepeye doğru ben koşuyorum. Sen neredesin?
Hmm, nerede bu ya?
Sen solumdasın. Abi çok ayrılmayalım birbirimizden.
Gel.
Ben sen geliyorsun diye giyiyorum.
Airdrop has been delivered.
Tamam gidelim diyorsun.
Gel şuradan tepeye çıkalım.
Abi tepe dışında kalıyor.
Aslında bir anda adamların kaçtığı iyi oldu. Aşağıdaki adamlar bizi, aşağıdaki adam bizi görüp bize sıkabilirdi. Adamların arasında kalırdık. Hmm.
Eyvah. Dur dur girme dur.
Koş. Niye?
Bekle.
Ben
Burası kalabalıktır. Şuradan yüzerek geçelim.
orası bir şey oldu ha yakında bir yerde. Bir flash mı patlattı? Bir şey oldu.
Bir şey atıyorlar.
The revived flight will arrive in one minute.
Bayağı sıkıntı. Alan nerede? Aynen abi. Köprüde tank var. Bir şey olmaz ya abi, gel gidelim, yapacak bir şey yok. Bir kırk altı saniye var.
Aa, adam var.
Nerede?
Arkada devam et devam et.
Şu yukarıda kayanın kaya tarafında. Bak ne yapalım biliyor musun? Gel yanıma. Şu kayaya önümüze.
Hı.
Ben adamı gördüm.
Ben de gördüm.
Sarı ağacın dibinde. Sık abi sen onu al.
Dur bekle. Alacağım. Uf, felaket sıkıyor.
Geliyorum. İki kişiler çünkü. Sıkayım mı? Açı gitti.
Birini aldım.
Chip terminal is almost ready.
Bir tane daha yakında bir yerde adam var.
Nerede bu ya?
Almışım.
Adam birini aldım da diğeri yok piyasada.
Neyse abi bak ne yapacağız biliyor musun? Şunun tepesine çıkacağız. Tepesinden aşağı atladığımızda hani paraşüt açıyor ya.
Aynen.
Gidebildiğimiz kadar gidelim. İki saniyemiz var, alan geliyor.
The safe zone is collapsing.
Çabuk.
Dur.
Geldin mi?
Geliyor.
Atlıyorum. Hadi aç. Aç paraşüt. Heh. Gidebildiğin kadar git. Evlerin oraya geleceğim büyük ihtimalle.
Ee, aç şimdi.
Açacak.
Oğlum nereye gidiyorsun sen? Suyun karşısına geçmeye çalışsaydın ya.
Suyun kar alanın bir kısmı şey, köprünün bir kısmı alanda. Hatta köprü komple alanda. Keşke suya gitmeseydin.
Ya ben suya atladım.
Ben geliyorum alana. Kıyıda şey alan var ya. Keşke atlamasaydın direkt.
Tüh. Ben seni suya atladım.
The last revived flight will arrive in one minute.
Dedim ya ben suya gitmeyeceğim diye. Sen bayağı ileridesin bir de.
Şu tekneyi alayım.
Sen alanın dışında kalacaksın ha.
Eyvah.
Birisi sana sıkıyor herhalde. Ya sana ya bana sıkıyor. Ne oluyor ya?
Tankla ateş ediyor tankla.
Ha, tank ne alaka? Oyuna tank da mı gelmiş? Aha buralarda bir yerde adam var. Ben alandayım.
Oğlum ben sana diyorum ki suya atla, sen gidiyorsun nereye?
Keşke sen benim yanım.
Bak az önce de aynı şeyi yaptın.
Abi sen daha alanın dışındasın.
Sana diyorum ki adama sıkma, bekle, adamlar çıkacak tepeye. Yok illa sis atacağım. Bir dinle abi, sözü dinle.
E sen alanın dışındasın mesela. Bak ben alanın içindeyim. Ben sana gel dedim. Adamlar yukarıda iki kişiler. İstesem ikisini de vururum buradan. İki tane daha açım var.
Bu- Dua et beni vurmasın.
Kaçtılar. E sen niye gittin ki suya? Ben sana gitme dedim.
Ben şu an alanın içindeyim.
Değilsin. Dışındasın daha. Daha koşman lazım. Senin altında ne var? Hiçbir şey yok.
Çarpılı.
Arkamda adam var burada.
Geliyorum. Alabilecek misin? Aldın herhalde.
Ayıp ediyorsun.
Alanı benim olduğum tarafa verdi abi, çabuk gel. Bak ben adamın ikisinin üçünün yerini biliyorum. Aha adam var.
Adam var.
Öldürdüm. Alanın adam beni mi öldürecek? Ha adam var. Abi çabuk, şey çabuk gelmen lazım.
Köprüye mi geliyor?
Geç geç. Beni bayılttı. Adam bana tek attı hatta. Sen
Nerede?
köprü dibine doğru. Aa, köprü ayaklarının oralarda. İki kişiler.
Sadece iki üç kişi kaldı.
Abi üç kişi değiliz.
Down to the last five teams.
Adam beni bir daha vurup beni öldürdü komple. Hiç uğraşma benimle. Adamlar abi. Bir M yirmi birli dürbünlü silah var. Adam beni tam ağacın arkasına geçtim. Açısı vardı herhalde, açıdan vurdu.
Chip terminal is almost ready.
Çözemedim. Ya ben o tanktan dolayı hızlı koşmak zorunda kaldım. Bu tanklar çok saçma ya. O ne alakaysa. İzleniyor ya öyle de.
Bana mı sıkıyor acaba?
Bilmiyorum. Aşağıda şu an e, hemen alttalar. Kullanamıyorum ki abi. Boşuna uğraş. Bak gördün mü? Solda ağacın dibinde.
The safe zone is collapsing.
Bak şurada. Kaçtı. Bak beni ta şuralardan vurdu.
Şu ağacın dibinde mi?
Oradaydılar, kaçmışlar. Boş ver boş ver, hiç uğraşma, devam et. Arkadaşlar şu an abimi izliyoruz. Şu an baktığın yerdeydiler. Sonra bir şeyler yaptılar, yok oldular. Bir tane tekli oyuncu var, bir tane de takım var. Ya alanı çok saçma yere verdi ya. Aha sıkıyor. Arkada sıkıyor.
Aha sıkıyor.
Arkada arka.
Only two teams left, getting close to victory.
Nerede bunlar ya?
Abi adamlar iki kişi F C ya bitirici takımlar ya da abi sıkma sıkma kaç.
Ha gördüm.
Yat yat.
Your teammate has been killed.
Allah beni öldürdüler be.
Adam bir değişik sıkıyor, farkında mısın?
We have a winner.
Neyse ikinci olduk. Ama adamı sıktım sıktım sıktım. O kadar sıkmaya rağmen ölmedi.
Abi ben de sıktım. Ben kaç kere sıktım adama. Bir de farkında mısın?
Herhalde hile mi acaba?
Oyuna ping giriyor. Gidiyorsun gidiyorsun tak geri geliyor.
Aynen. Yok bana ping girmiyor da adamı sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. Kafasına sıktım hem de.
Aynen. Bir sıkıntı var.
Neyse yapacak bir şey yok.
Her neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.